Evet, selamlar herkese. Marvel Haber ve Söylentilerin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu hafta yine Deadpool and Wolverine'e başlayacağız. Geçtiğimiz hafta farkına vardım ama bölüme yetişmemişti. Yorumlar kısmında sabitlemiştim. Deadpool and Wolverine Türkiye'de 2 gün erken vizyona girecek. 24 Temmuz'da Türkiye'de vizyona girecek. Bu çok güzel bir haber. Yani böyle gişe filmlerinin aslında Cuma değil çarşamba 2 gün erken vizyona girmesi çok daha doğru tabii ki de. En son Avengers Endgame için böyle bir şey vardı diye hatırlıyorum. Yani bayağıdır Marvel filmlerinde böyle bir şey yoktu. O yüzden Deadpool and Wolverine'in erken vizyona girecek olması çok iyi oldu. Aynı zamanda filmin Çin'de de vizyona gireceği açıklandı. Bu da Marvel için büyük bir adım çünkü önceki iki Deadpool filmi vizyona girmemişti. Yani gişe anlamında büyük ihtimal 1 milyarı geçecekler diye tahmin ediyorum. Mart 18 olmasına rağmen Çin'de de vizyona girecek olması büyük çünkü filmden yeni kareler yayınlandı. Empire Magazine'de veya Total Film, Empire veya Total Film dergisinden ilk sahne sanki artık o kolunun yırtılacağı sahneye geliyor gibi duruyor o ilk kareden. Yani o sahnede elbet yırtılacak ama artık son aşamaları diye tahmin ediyorum. İkincisi çekimlerde görmüştük. Büyük ihtimalle uzun saçlı Ryan Reynolds'ın da Deadpool'un da görüneceği sahne olacak. Son olarak da artık Cassandra Nova'nın üstüne geldikleri sahne. Bu biraz garip duruyor. Sanki tutsak olarak getiriliyorlardı ama çok tutsaklarmış gibi durmuyor o sahnede. Arkada yine Toad'u görüyoruz ve Blade olacağını düşünülen bazı kişiler var o sağ tarafta görünen karakterin ama pek zannetmiyorum ben. Yine Total Film filmle ilgili bazı bilgiler yayınladı. Filmin ikinci Deadpool filminden 6 yıl sonrasında geçeceği açıklandı. Bu 6 senede işte Deadpool olmaktan emekli oluyor Wade. Araba satıcısı, zaten bunları biliyorduk. Çaresiz olduğu için kirayı ödeyebilmek için Blind Alley tansiyon ilaçlarını satmakta ve Vanessa'nın da yeni bir arkadaşı varmış. Bu bilgiler yer aldı Total Film'de. Bu Vanessa'nın yeni erkek arkadaşının olması biraz çabuk geçilecek gibi duruyor ama yani ilk iki filmde çok önemli bir rolü vardı Vanessa ve Wade'in ilişkisinin hemen çabuk geçilecek olması biraz hayal kırıklığı olacak gibi duruyor benim için ama çok da önemli değil aslında. Çok umurumda olan bir şey değil. Sadece ilk iki filmle daha orantılı olması için biraz garip kaçacak gibi duruyor.
Ve yine TVA'nin Secret Timeline'ı koruması için Deadpool'a ihtiyaç duydukları için onu kaçırdıklarını yazmış bu sayıda. Bu da ilginç. Yani Loki dizisiyle bir şekilde açıklamalar gerekiyor. Neden Deadpool'a ihtiyaç duydukları. Açıklamazlarsa Loki'den, yani hiç bahsedilmezse çok saçma olacak. Bir bağlantı sıkıntısı olacak. Umarım yer alacağını zannetmiyorum Loki'nin görüneceğini ama umarım bahsederler neden Deadpool'a ihtiyaç duyduklarının tam anlamıyla. Ve Cine Europe'da Deadpool and Wolverine'den 12 dakikalık görüntü de yayınlanmış. Bir açıklama gelmedi bu görüntülerin ne olduğuna dair. Büyük ihtimalle daha önce CinemaCon'da yayınlanan 9 dakikalık görüntüden ekstra fazla bir şey yoktu. Yine bu Cine Europe'da Captain America Brave New World'dan da yeni görüntüler gelmiş ama hiçbir açıklama sahnelerde ne göründüğüyle ilgili internete düşmedi ve son olarak filmin post production'da tamamlandı. Ryan Reynolds açıklandı. Film artık yayınlanmaya hazır ve bir ay kaldı neredeyse filmin yayınlanmasına. Bu bir ayda artık çok fazla spot göreceğimizi zannetmiyorum. Genellikle son bir ayda artık her gün neredeyse spot gelmeye başlıyor. Deadpool and Wolverine'de umarım çok fazla görmeyiz. Maskeli Wolverine'i fragmana mı saklıyor, filme mi saklıyorlar yoksa bu spotlarda falan görecek miyiz? Eğer çok az göreceksek, ki çok az görmemiz benim için çok büyük bir sıkıntı değil. Görmesek de olur fragmanlarda. Bu göreceğimiz karakterleri, cameo'ları, beklenilen cameo'lar veya cameo'dan biraz daha fazla rol olması beklenen karakterleri görecek miyiz? Yine görmezsek güzel olur. Belki çok az böyle bir tease etmeleri olabilir. Mesela Multiverse of Madness'ta artık son fragmanda, son spotta Kaptan Carter'ı falan çok net görebiliyorduk. Yani belki öyle birkaç karakteri görebiliriz ama Mr. Fantastic, Black Bolt'u hiç gördüğümüzü hatırlamıyorum. Onlar gibi yine saklanılan karakterler olacak diye tahmin ediyorum. Şimdi Your Friendly Neighborhood Spider-Man animasyon dizisiyle ilgili birkaç bilgi gelmişti. Screen Rant yayınlamıştı ama daha sonra o şimdi bahsedeceğimiz güncellemeleri kaldırdılar haberden. O yüzden doğru olmama ihtimali bulunuyor. Dizinin 2 Kasım'da yayınlanacağı yazılıyordu. Sonra kaldırdılar. Aynı zamanda Vincent D'Onofrio'nun da dizide Kingpin'i seslendireceği yazıyordu. Bunu da kaldırdılar. Ama dizide Charlie Cox Daredevil'ı seslendirilecek. O zaten daha önce açıklanmıştı. Charlie Cox da ses kayıtlarını uzun zaman önce bu She-Hulk çekimleri sırasında yaptığını açıkladı.
Şimdi birkaç haberle devam edeceğiz. Sonrasında söylentiler var. Jon Hamm hem MCU hem de aslında DC evrenine katılmak için görüşmelerde bulunduğunu söyledi. Marvel evrenine de katılmak için hevesli olduğunu söyledi. Daha önce Mr. Sinister karakteri için söylentiler vardı. Sevdiğim bir aktör olduğu için kesinlikle evrende görmek isterim kendisini ama o da onun da dediği gibi neler olacağını göreceğiz. Şimdi Hollywood Reporter Blade filmiyle alakalı bir güncelleme paylaştı. Daha önceki söylentilerle de uyuşuyor aslında. Geçmişte geçeceği planlanmış filmin önce ama şimdi günümüzde geçecekmiş. Filmin yaz boyunca tekrar yazılacağı ve daha sonra da yönetmenlere gönderilip yeni bir yönetmen bulunacağı yazılmış. Yani filmin bu sonbaharda çekimlere başlaması bekleniyordu ama o biraz zor gibi duruyor. Yani film yine kesinlikle ertelenecek. Mahershala Ali bu yapım süreciyle ilgili büyük hayal kırıklığına uğramış. Ama şu anlık hala da filmden ayrılabileceğine dair de söylentiler çıkmaya devam ediyor. Mia Goth da çok önceden Lilith'i canlandıracağına dair söylentiler çıkmıştı. Şu anda da filmin kadrosunda olmaya devam edecekmiş oyuncu. Captain America Brave New World'un yeniden çekimleri devam ediyor. 26 Haziran'a kadar devam edecekmiş. Büyük ihtimalle başka bir sıkıntı çıkmazsa, yine yeniden çekim ihtiyacı bulunmazsa planlanan çıkış tarihinde çıkacak film. Natalie Portman, Jane Foster rolüne geri dönmeye açık olduğunu söylemiş. Yani madem geri dönmeye bu kadar istekli, neden karakteri öldürdüler bilmiyorum açıkçası. Eğer geri dönecekse yani bir Jenexion sahnesinin Valhalla'ya gittiğini gördük ama oradan bir şey olacağını zannetmiyorum. Secret Wars'ta bir başka varyant olarak görebiliriz anca diye tahmin ediyorum. Ian McKellen sahnede, tiyatro sahnesinde performans gösterirken yaralandı, hastaneye kaldırıldı diye bir haber gördüm. Hemen böyle gece olmuş, sabah kalktığımda görmüştüm. Öyle bir başlık yazıyorlar ki sanki çok önemli bir şey olmuş gibi, sağlık durumu çok ciddiymiş gibi haber yapıyorlar ama aslında bakıldığında sadece bileğini kırmış ve iyi durumda, iyileşmekteymiş kendisi. Yani bu kadar yaşına rağmen gerçekten de hala da tiyatroda aktif olarak rol buluyor olması, performans gösteriyor olması gerçekten takdire şayan. Büyük ihtimalle geçenlerde Yüzüklerin Efendisi'nin bu yeni Gollum filmi içinde Gandalf oynamaya açık olduğunu söylemişti. Bir sağlık sorunu olmadığı sürece ben Magneto karakterini de Secret Wars'ta, belki birkaç yapımda da canlandıracağını düşünüyorum tekrardan. Söylentilere geçmeden önce çok kısa bir haber daha var. Marvel oyuncuların da yıldızların da konuk olacağı The Official Marvel Podcast'i duyurdu. 26 Haziran'dan itibaren her çarşamba yayında olacakmış. Yaratıcılar falan da konuk olacakmış. Kevin Feige de konuk olacakmış. Bu önemli isimlerin katılacağı bölümler dinlemeye değer olabilir gerçekten. Şimdi birkaç söylenti var. Onlara bakalım. Daniel, The Fantastic Four'un çoğunlukla uzayda geçeceğini, Marvel'ın sıradaki kozmik filmi olacağını paylaşmış. Bu kozmik film işte en son Marvel's kozmik filmdi. Guardians of the Galaxy Volume 3 Kozmik'ti. Baktığımızda uzun bir süre aslında Fantastic Four'a kadar kozmik film yok. Ondan sonra da şu anda duyurulan bir kozmik film yok aslında. Bir Nova projesi falan kozmik proje olarak sayabiliriz sanırım. Onun dışında aklıma gelmiyor şu anda. Midnight Suns filmi için yönetmen arayışı başlamış diye yazmış ama daha Blade filmi çıkmadan Midnight Suns'a bilemiyorum. Senaryosu daha hazır olacağını zannetmiyorum. Ve son olarak da Vision Quest dizisinin çekimleri de bu sonbaharda başlayacakmış. Beklenmedik bir şekilde daha çabuk ilerlediler bu film, bu yapım için. Umarım yine yani 2025'te çıkmaz büyük ihtimal, 2026'ya çok fazla erteleme olmadan çıkar. Şimdi Cryptic'in paylaştığı bir söylenti var. Gerçekten de ilgi çekici bir söylenti. Sony, Miguel O'Hara'nın Across the Spider-Verse animasyonunda da gördüğümüz Spider-Man 2099'un Kang ile ittifak kurmasını reddetmiş. Karakter hala masadaymış. Hala da planlar dahilindeymiş ve yakın gelecekte yeni bir ekiple live action olarak da MCU'da görünme ihtimali bulunuyormuş. Geçtiğimiz haftaki bölümde söylemiştim. Kang'i ara verip yeni multiversal kötü adamlara odaklanacak Marvel diye. Miguel O'Hara da onlardan biri olarak planlanıyormuş demek ki ama Sony maalesef reddetmiş. Bu durumu işte Sony'ye pek fazla güven olmuyor. O yüzden onun karakterleriyle de fazla iş yapamıyorsunuz. Böyle reddedebiliyorlar. Kang'le ittifak kurması ilginç olabilirdi. Live action olarak karakteri görmek kesinlikle güzel olurdu. Tabii ki de hala da Beyond the Spider-Verse'te onun devamını da görmemiz gerekecek. Farklı bir varyant da olabilir. Direkt o karakterin live action halini görebileceğimizi zannetmiyorum. Sony'nin o yüzden eğer direkt o karakteri istiyorlarsa reddetmesi biraz daha mantıklı geliyor. Ama kesinlikle live action'ı görmek güzel olabilirdi. Bu Kang varyantlarındansa onların toplanıp kötü adam olmasındansa belki bu multiversal villain'ların toplanıp Avengers 5'te kötü adam olarak sunulmasını da görebiliriz. İşte böyle birkaç fikir var gibi duruyor ama hala da kesin bir şeyler yok. Zaten yani Multiverse Saga Çok iyi bir süreçten gitmiyor açıkçası. Bu filmler zaten, diziler çok mükemmel değil. Bu yapım süreçleri de çok karmaşık ilerliyor. Yani Blade filminden de görüyoruz. Ama tabii ki de burada Marvel'ın şanssızlığı da vardı. Biraz pandemi girdi araya. Sonra bu yazarların, oyuncuların grevi girdi. Yani o da biraz zorladı açıkçası. Objektif olmak gerekirse biraz ama yine de daha iyi bir şey bekleniyordu tabii ki de bu Infinity Saga'dan sonra. Artık Mutant Saga'ya kadar biraz daha eskileri yad edeceğiz diye düşünüyorum. Ben eski karakterleri, eski oyuncuları son bir kez daha görüp artık Mutant Saga'da daha iyi iş çıkarmaları gerekiyor. Yoksa zaten azalmakta olan izleyici kitlesi daha da azalacak. Ama tabii ki de ne kadar azalırsa azalsın bu Secret Wars'la tekrardan artacağını düşünüyorum. En azından bir filmlikte olsa bu eski karakterleri görmek isteyen isimler için, izleyiciler için. Mutant Saga'da da büyük ihtimalle bir şans verecektir çoğu izleyici. Çünkü Mutantlar da uzun zamandır gelmesi bekleniyor açıkçası. O yüzden Mutant Saga'da çok önemli olacak Marvel için. Evet, video seyrettiğiniz için teşekkürler. Sonraki Marvel videolarında, Marvel haber ve söylentileri bölümlerinde görüşmek üzere. Bay bay.